Selamlar dostlar. Bu videoda kısaca gelen güncellemelerden bahsedeceğim. Özellikle bu videonun konusu Void Rift olacak ki buna videonun sonunda bahsedeceğim biraz daha detaylı olarak. İlkini geçiyorum o yüzden. İkincisi Campaign'e Chapter 6'da bildiğiniz gibi Spectral Rift diye bir muhabbeti vardı Chapter 6'nın normalinde. Şöyle göstereyim bu muhabbet. Bunun aynısı Chapter 7'ye gelecek. Başka hiçbir olayı yok bunun. Tamamen o ve bunda 6 stage vardı. Chapter 7'ye gelecek olan da 8 stage olacak. Yeni artifactler gelecek. Zaten bunu artifact videomda bahsetmiştim gelecek olanlardan. Bu sistem gelecek. Bir de friendship sistemi. Artık hani arkadaşlarınıza günlük olarak hediye gönderip onlardan hediye alabileceksiniz. O hediyeleri de enerjiye dönüştüreceksiniz. Ne güzel, en azından günlük artık ne kadar olur bilmiyorum. En azından herhalde 100-200 civarı bir enerji ekstra alabilirsiniz buradan. Artı diğer bir konuda gear'larınızda life quality güncellemesi gelecekmiş. Bunu tam olarak detaylarını vermemişler. Sadece hani gear'ları locklamanız, unlock etmeniz, satmanız biraz daha kolaylaşacak demişler. Bunu da geldiği zaman göreceğiz. Şimdi size asıl olarak Void Rift'ten bahsetmek istiyorum. Void Rift bu arenanın solunda olacak. Burada bir ikon çıkacak. Buna basıp Void Rift'e geçeceksiniz. Void Rift'in olayı da 3 tane zorluk aşaması var. Normal, Hard ve Nightmare. Bu 3 zorluktan ilk hafta sadece normalini kesebileceğiz. Çünkü normalini kesmeden dümdüz hard'a başlayamıyorsunuz. Onda öyle bir olay yapmışlar. Ve şuna dikkat edin. Bu ilk hafta için geçerli olmayacak. Çünkü illaki normali bitirmek zorundasın. İlk hafta normali yaptıktan sonra diyelim ki ikinci hafta hard'a geçtiniz. Fakat hard'ı yapamadınız diyelim. Hard'dan çıkıp tekrar geri normale dönemiyorsunuz o haftanın ödüllerini alabilmeniz için. Bu gerçekten çok kötü bir durum. O yüzden bir YouTube'dan birkaç tane guide izleyin hard için. Çünkü daha önce Forerunner serverında, beta serverında oynayan insanların çektiği bazı videolar var. Onlar hani Void Rift'in hard'ın ne kadar zor olduğunu gösteriyorlar. Eğer baktığınız takımınız buna uygun, öyle hard'a geçin. Burası çok önemli. Dümdüz hard'a başlamayın. İkinci hafta eğer gücünüz yetmiyorsa, video izlediğiniz gücünüz yetmiyor diyelim, normal alın. Yoksa normalin de ödülünü kaçırırsınız eğer hard'ı yapmazsanız. Orası gerçekten bayağı önemli. Bir haftanın ödülünden mahrum kalırsınız. Bu arada bu da arena gibi. Arenada sezonu haftalık olarak yenileniyor. Void Rift'te haftalık olarak yenilenecek. Her hafta ödüller alabileceğiz. Ekstra olarak mesela normali Hard ve Nightmare'i ilk defa bitirdiğinizde size ekstra ödüller veriyor. Onlar da gayet iyi. Onları da göstereyim size. Evet, bu Void Rift ödüllerini de şöyle göstereyim. Soldakiler ilk defa bitirdiğinizde bu zorluğu gelecek. Bir daha alamayacaksınız. Sağdakiler de her hafta tamamladığınız zaman alabileceğiniz ödüller. Burada gerçekten normalde ve hard'da yine bize random normalde Lego Artifact geliyor. Hard'da ise Mythic Artifact geliyor ve ekstra olarak bu en soldaki hani bu upgrade attığımız, bu promotion bastığımız şeylerden veriyor. Sağdaki de genelde gear alıyor. İki tane Ancient Summon. Yine 1000 tane de artifact basma materyali gayet güzel. Nightmare'i henüz yapabileceğimizi düşünmüyorum çünkü birkaç videoya baktım ve Nightmare gerçekten çok zor. Bayağı bir ilerlememiz gerekecek Nightmare için. Hard için eğer hesabınız iyiyse birkaç video, dediğim gibi birkaç video izleyin. Eğer yapabiliyorsanız, yapacağınızı düşünüyorsunuz, Hard'a geçebilirsiniz. Ve her hafta normali keserseniz yine bir tane, ne kadar diamond verdiğini göstermiyor veya ne kadar XP, ne kadar summon. Ama en azından bir tane epic shard alabilirsiniz. En azından haftada bir tane yine iş yapar. Hard'da ise bu Lego'nun skill basmak için olan malzeme alıyorsunuz ki gerçekten güzel. Bunların tam ne kadar diamond verdiklerini yazmamışlar ama muhtemelen yine herhalde 300, 400, 500, onun üstüne pek çıkacağını sanmıyorum. Dediğim gibi Nightmare'i burada geçiyorum. Void Rift ilk çıktığında yine normalde birkaç video atabilirim belki. Void Rift'in nasıl yapılacağını, nasıl taktik yapılır, nasıl pozisyonlama yapılır. Eğer zorlandığınız olursa yine yorumlara yazarsınız. İşte normalin şurasında zorlandım, burasında zorlandım gibi. Onlar hakkında bir videoda çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer bu video ile ilgili veya genel olarak oyunla ilgili sorularınız varsa Levent abinin DC'sinde war odaları var. Oradan sorabilirsiniz veya yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.